Kur'an'da harf dizilimleriyle işaret edilen bilimsel bilgilerden bazıları. Halley Yıldızı ve 76 yıl. Modern astronomideki önemli gelişmelerden biri Halley kuyruklu yıldızının keşfidir. Edmund Halley isimli bilim adamı bu yıldızın 76 yıllık dolanım süresi olduğunu 18. yüzyılda ortaya koymuştur. Edmund Halley bu keşfiyle kuyruklu yıldızın astronomik yörüngelerini de açıklığa kavuşturmuştur. Halley ismiyle anılan bu yıldızın ismi Kur'an'da dikkat çekici bir şekilde En'am suresinin 76. ayetinde geçmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gece üstünü örtüp bürüyünce bir yıldız görmüş ve demişti ki, bu benim Rabbimdir. Fakat yıldız kayboluverince ben kaybolup gidenleri sevmem demişti. Halley kelimesini oluşturan harfler Kur'an'da ilk defa bu ayette geçmektedir. Üstelik bu ayette kaybolup giden bir yıldızdan bahsedilmesi de son derece manidardır. Ayrıca bu ayette yıldız anlamına gelen Arapça kevkeba kelimesi de Halley harflerinin hemen yakınında yer almaktadır. Bu ayetin numarası olan 76 sayısı da yıldızın dönüş süresi olan 76 yıla işaret ediyor olabilir. Doğrusunu Allah bilir. Ayetin numarası olan 76 sayısı Halley yıldızını temsil eder. Çünkü Halley yıldızı 76 yılda bir dünyadan görülür. Yani yörüngesini 76 yılda bir tamamlar. Bu nedenle Halley yıldızının Kur'an'da ilk olarak 76. ayette geçmesi Allah'ın bir mucizesidir. Hemoglobin ve demir. Kur'an'ın indirildiği çağda kimse hemoglobin molekülünden haberdar değildi ve böyle bir tıp terimi de bulunmamaktaydı. Oksijen ve karbondioksiti vücudumuzdaki kanda taşıyan ve kana kırmızı rengini veren hemoglobin 19. yüzyılda keşfedilmiştir. Vücudumuzdaki demir yani Fe elementi sayesinde oluşan hemoglobin, yaşamsal fonksiyonların devamı için hayati öneme sahiptir. Hemoglobinin ortasında bulunan demir yani Fe elementi oksijeni kendisine bağlar ve böylece oksijeni kanda taşır. Dolayısıyla hemoglobin molekülü demir elementi ile birlikte düşünülebilir. Fetih Suresinin 25. ayetinde Fe yani demir ve hemoglobin kelimelerini oluşturan harfler mucizevi bir şekilde yan yana gelmektedir. Üstelik hemoglobini oluşturan harfler başka hiçbir ayette yan yana gelmemektedir. Bu istisnai durum geçmiş ve geleceğin sahibi zamandan münezzeh Rabbimizin yaratmasının delillerindendir. Hemoglobin kelimesi Türkçe, Arapça, İngilizce ve farklı dillerde hemen hemen aynı şekilde yazılıp okunmaktadır. Hemoglobin kelimesini oluşturan harfler soldan sağa doğru yan yana gelmektedir.
Ozon tabakası. Ozon kelimesi Arapçada, Türkçede ve diğer tüm dillerde hemen hemen aynı şekilde okunup yazılmaktadır. Ozon kelimesini oluşturan harfler Cin suresinin 6. ayetinde yan yana geçmektedir. Üstelik bu ayetten sonraki ayetlerde ise gökyüzünün koruyucu özelliğine dikkat çekilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Doğrusu biz göğü yokladık. Fakat onu güçlü koruyucular ve şihaplarla, parlak yıldızlarla kaplı, doldurulmuş bulduk. Ayette gökyüzüyle ilgili tarif edilen koruyuculuk, atmosferin ozon tabakası ile çok örtüşen bir açıklamadır. Çünkü ozon gökyüzündeki koruyucu tabakadır ve dünyayı tehlikeli güneş ışınlarından korur. Ozon kelimesini oluşturan harflerin yan yana gelmesi, üstelik de ardından gelen ayette gökyüzünün koruyucu özelliğinden bahsedilmesi tesadüflerle açıklanamaz. Bu, Rabbimizin Kur'an'da yarattığı mucizelerden biridir. Göz tabakası retina. Retina, görmemizi sağlayan hücrelerin bulunduğu göz tabakasıdır. Kur'an'ın indirildiği dönemde görme işlevini sağlayan bu tabaka bilinmiyordu ve retina kelimesi de kullanılan bir terim değildi. Ancak Kur'an'da retina kelimesini oluşturan harfler tek bir ayette Fatır suresinin 8. ayetinde yan yana gelmektedir. Üstelik bu ayette görmekten ve göstermekten bahsedilmektedir. Dolayısıyla retinayı işaret ediyor olması kuvvetle muhtemeldir. Doğrusunu Allah bilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kötü ameli kendisine süslü gösterilip de onu güzel gören kimse, güzeli güzel, çirkini çirkin gören kimse gibi midir? Şüphesiz Allah dilediğini saptırır, dilediğini hidayete erdirir. Görmeyi sağlayan retina kelimesinin geçtiği bu ayette görmek anlamına gelen Arapça ra'a fiilinden bahsedilmektedir. Sonraki ayetlere bakıldığında aynı surenin 19. ayetinde kör ve gören bir olmaz cümlesi geçmektedir. Bilindiği gibi retina hasarları kalıcı körlüğe neden olur. Sonraki 20. ayette ise karanlıklarla aydınlık bir olmaz ifadesi geçmektedir ki bu anlatım retinanın ışığa duyarlı hücrelerden oluşması bakımından çok manidardır. Bu saydığımız ayetlerdeki görmeyle ilgili ifadeler tüm Kur'an'da çok nadir geçmektedir. Dolayısıyla retina kelimesinin binlerce ayetin arasında sadece bu ayetlerde bir arada bulunması Allah'ın Kur'an'daki mucizelerinden biridir.
DNA ve genetik tarihinin başlangıcı. Bilindiği gibi DNA terimi canlılardaki genetik malzemenin kısaltılmış ifadesidir. Genetik biliminin başlangıç tarihi ise Mendel isimli bilim adamının 1865 yılında hazırlamış olduğu genetik yasalarına dayanır. Bilim tarihi için bir dönüm noktasını oluşturan bu tarihte Kur'an'ın 18. suresi olan Kehf suresinin 65. ayetine işaret edilmektedir. Doğrusunu Allah bilir. D, N, A harflerinin yani Arapçada dal, nun, elif harflerinin Kur'an'da nerelerde yan yana geldiği incelendiği zaman en fazla Kehf suresinin 65. ayetinde geçtiği görülecektir. Bu ayette benzersiz bir şekilde D, N ve A harfleri ardı ardına tam 3 defa yan yana yer almaktadır. Kur'an'ın başka hiçbir yerinde DNA harfleri bu şekilde ard arda ve çok sayıda geçmez. DNA teriminin dikkat çekici bir şekilde yer aldığı bu ayetin numarası az önce ifade edildiği gibi 1865'tir. Bu rakamlar genetik biliminin başlangıç yılı olan 1865 yılına dikkat çekmektedir ki bu rastlantı olarak değerlendirilemez. Çünkü Kur'an'da sadece 18-65 ayetinde DNA ard arda 3 defa geçmektedir. Bu işaret mucizevi niteliktedir. Çünkü DNA ismini bilim dünyası çok yakın sayılabilecek bir tarihte koymuştur. DNA ve genetik tarihin başlangıcı olan ve 1865 yılına işaret eden Kehf suresinde DNA toplam 7 defa tekrarlanırken RNA da 7 defa tekrar etmektedir. Bildiğiniz gibi RNA molekülü de DNA gibi genetik yapıyı oluşturan diğer bir moleküldür. Bu nedenle DNA ve RNA'nın özellikle bu surede eşit sayıda geçmesi moleküllere yüzyıllar önce Kur'an'da işaret edildiğinin ayrı bir kanıtıdır. Doğrusunu Allah bilir. Kum tepeleri ve Mars gezegeni. Kur'an'daki Ahkaf suresi kelime anlamı olarak kum tepeleri anlamına gelmektedir. Astronomideki Mars denildiğinde akla gelen ilk özelliklerden birisi Mars'taki yüksek kum yığınları yani dev kum tepeleridir. Mars bu yönüyle diğer gezegenlerden farklıdır. Ahkaf suresinin 23. ayetinde harf dizilimlerine baktığımızda ise Arapça mim, elif, ra ve sin harfleri yan yana gelerek Mars kelimelerini oluşturmaktadır. Bu harflerin Mars'ın en belirgin özelliklerinden biri olan ve kum tepeleri anlamına gelen Ahkaf suresinde yer alması son derece dikkat çekicidir. Üstelik sadece Mars değil, aynı zamanda Mars'ın uydusu olan gök cismi Deimos kelimesi de bu surede yan yana geçmektedir. Mars'ın çevresinde dönen Deimos isimli gök cismine ait harfler Ahkaf suresinin 30. ayetinde yan yana gelmektedir.
Tüm bunlar zamandan münezzeh Rabbimizin Kur'an'da tecelli eden sonsuz ilim ve bilgisinin örneklerindendir. Kuantum fiziği. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği çağda kuantum fiziği ve atom altı parçacıklar bilinmiyordu. Fakat Kur'an-ı Kerim gerek işaret ettiği bilimsel bilgiler, gerekse harf dizilimleri açısından geçmiş ve gelecek tüm bilimleri kapsayan işaretler içermektedir. Bunun bir başka örneği de Kehf suresinin 37. ve 39. ayetlerinde görülmekte, evrenimizi oluşturan bu temel parçacıkların isimlerine ve ağırlıklarına işaret eden bir mucize yer almaktadır. Doğrusunu Allah bilir. Nötron kelimesini oluşturan harfler, yani Arapça nun, T, R, nun harfleri tüm Kur'an-ı Kerim'de baştan sona sadece iki ayette geçmektedir. Bunlardan birisi 18. surenin 39. ayetidir ve nötron kütlesi 1839 m olarak ifade edilmektedir. Görüldüğü üzere Kehf suresinin 39. ayetinde hem nötron ismine hem de ayet numarasıyla nötronun ağırlığına açıkça işaret edilmektedir. Doğrusunu Allah bilir. Diğer binlerce ayette bu harfler yan yana gelmemekte, tam 18. surenin 39. numaralı ayetinde nötron kelimesi ortaya çıkmaktadır. Aynı durum proton için de geçerlidir. Proton kelimesini oluşturan harfler, yani Arapça B, R, T, Nun harfleri Kur'an-ı Kerim'de nötrona oranla daha fazla sayıda geçmektedir. Ancak Kehf suresinin 37. ayetinde, yani 18-37 nolu ayette proton kelimesini oluşturan harfler soldan sağa yan yana gelmektedir. Protonun kütlesi ise 1836-1837 M arasındadır ve 1837 M olarak kabul edilmektedir. Dolayısıyla burada da ayetin numarası olan 1837 protonun ağırlığı olan 1837 M'ye işaret etmektedir. Doğrusunu Allah bilir. Arapçada P harfi yoktur. Bu sese denk olarak B harfi kullanılmaktadır. Nötron ve proton kelimeleri Türkçe, İngilizce, Arapça ve farklı dillerde hemen hemen aynı şekilde yazılıp okunmaktadır. Atomları, zerreleri oluşturan bu parçacıklara Kur'an'da işaret edilen bir başka ayet ise şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yerde ve gökte zerre ağırlığınca hiçbir şey Rabbinden uzakta saklı kalmaz. Bunun daha küçüğü de daha büyüğü de yoktur ki apaçık bir kitapta kayıtlı olmasın.
Yer altındaki enerji, petrol. Enerji kaynaklarının başında gelen petrol, bu isimle ilk defa Alman mineralog Georgius Agricola'nın 1556 tarihli Minerallerin Doğası Üzerine adlı eserinde geçmektedir. Kur'an'dan yüzyıllar sonra isimlendirilen bu enerji kaynağıyla ilgili Kur'an'da önemli işaretler yer almaktadır. Doğrusunu Allah bilir. Petrol kelimesini oluşturan harfler yani B, T, R, L tüm Kur'an'da tek bir ayette yan yana geçmektedir. En'am suresinin 59. ayetinde yerin karanlıklarındaki anlamına gelen fi zulumati elardi ifadesi de petrolün yerin altındaki oluşumuna işaret edercesine aynı ayette yer almaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Karada ve denizde olanların tümünü O bilir. O bilmeksizin bir yaprak dahi düşmez. Yerin karanlıklarındaki bir tane yaş ve kuru dışta olmamak üzere hepsi ve her şey apaçık bir kitaptadır. Kur'an'dan asırlar sonra kullanılan petrol kelimesinin farklı dillerdeki yazılışı veya okunuşu hemen hemen aynıdır. Türkçe, İngilizce, Arapçada olduğu gibi. Ayrıca bilim adamları petrolün oluşumunu açıklarken hayvan ve bitkilere ait kalıntıların uzun bir zaman aralığının ardından petrole dönüştüğünü ifade ederler. Kur'an'da bu oluşuma dikkat çeken bir diğer ayet şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yemyeşil otlağı çıkardı. Ardından onu kuru, kara bir duruma soktu. Televizyonun icadı. Televizyon yayınları ışık hızındaki elektromanyetik dalgaların evlerimize kadar ulaşmasıyla gerçekleşir. Televizyon dalgaları öylesine hızlıdır ki kilometrelerce uzaklıktan aynı saniye içerisinde görüntü nakli yapabilmektedir. Kur'an'daki Neml suresinde bu teknolojiyi anımsatacak şekilde Hz. Süleyman'ın farklı bir ülkede bulunan kraliçenin tahtını aynı saniye içerisinde mucizevi bir biçimde getirttiği anlatılmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yanında kitaptan ilmi olan biri dedi ki, ben gözünü açıp kapamadan onu sana getirebilirim. Derken Süleyman onu kendi yanında durur vaziyette görünce dedi ki, bu Rabbimin fazlındandır. Ona şükredecek miyim yoksa nankörlük edecek miyim diye beni denemekte olduğu için bu olağanüstü olay gerçekleşti. Bu ayet ilk bakışta bize teleportasyon, ışınlanma veya görüntü nakli televizyonu anımsatmaktadır. Bu olayın anlatıldığı Neml suresinde bazı harflerin gizli bir biçimde yan yana gelip televizyon kelimesini oluşturduğu görülmektedir. Televizyon kelimesini oluşturan harfler Hz. Süleyman'dan bahsedilen Neml suresinin 17. ayetinde soldan sağa yan yana dizilmiş durumdadır.
Televizyon kelimesi Türkçe, İngilizce, Arapça ve farklı dillerde hemen hemen aynı şekilde yazılıp okunmaktadır. Harflerin dizilimiyle ilgili tüm bu örnekler bir arada incelendiğinde tesadüflerle açıklanması mümkün olmayan bir mucize ortaya çıkar. Aynı zamanda bu örneklerin her biri araştıranlar için Kur'an'da daha nice mucizelerin gizli olabileceğine bir işarettir. Bir ayette Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'le ilgili şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer yeryüzündeki ağaçların tümü kalem ve deniz de onun ardından 7 deniz daha eklenerek mürekkep olsa, yine de Allah'ın kelimeleri yazmakla tükenmez. Şüphesiz Allah üstün ve güçlü olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Venüs ve Mars'ın dönüş süreleri. Venüs ve Mars sıralama bakımından dünyaya en yakın iki gezegenin isimleridir. Kur'an'da bu gezegenlerin günümüzdeki isimlerini oluşturan harfler kendi çevrelerindeki dönüş sürelerine işaret edercesine dizilmişlerdir. Kur'an'da Venüs kelimesini oluşturan harfler, yani Arapçada vav, elif, nun, elif, sin, Kur'an'da ilk olarak Enfal suresinin 72. ayetinde yan yana gelmektedir. Bir sonraki Venüs harfleri ise Hud suresinin 3. ayetinde yan yana gelmektedir. Bu iki yerin arasında toplam 243 ayet geçmektedir. Uzayda Venüs'ün kendi çevresindeki dolanım süresi de tam 243 gün sürer. Yani 243 gün bitince dönüşünü tekrarlar. Kur'an'da da ilk Venüs harflerinden 243 ayet sonra bu harfler yeniden tekrarlanmaktadır. Aynı şekilde bu harf dizilimi Mars için de geçerlidir. Mars kelimesini oluşturan harfler, yani Arapçada Mim, Elif, Ra, Sin, Kur'an'da ilk olarak Müminun suresinin 44. ayetinde yan yana gelmektedir. Bir sonraki Mars harfleri ise yine Müminun suresinin 45. ayetinde yan yana gelmektedir. Yani hemen bir ayet sonra tekrar geçmektedir. Aynı şekilde Mars'ın kendi çevresindeki dolanım süresi de sadece bir gün sürer. Mars ve Venüs gezegenlerinin dolanım süreleri modern astronomiye ait bilgilerdir. Bu gezegenlerin kendi çevresindeki dönüş süreleri astronomlar tarafından Kur'an'dan yüzyıllar sonra keşfedilmiştir. Diğer taraftan modern astronomide kullanılan Mars ve Venüs gezegenlerinin isimleri Arapçada sırasıyla Merih ve Zuhra olarak yer almaktadır. Kur'an'ın indirildiği dönemde farklı toplumlar bu gezegenler için farklı isimler kullanmaktalardı. Dolayısıyla Mars ve Venüs isimlerinin Kur'an'da gizli bir şekilde yer alması da mucize niteliğindedir. Kur'an'da yer alan bu olağanüstü dizilimler Kur'an'ın Yüce Rabbimizin vahyi olduğunu bir kez daha tasdik etmektedir. Secde suresinde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Kendisinde şüphe olmayan bu kitabın indirilişi alemlerin Rabbi tarafındandır. Yoksa onlar bunu uydurdu mu diyorlar? Hayır, o Rabbinden olan bir haktır. Senden önce kendilerine bir uyarıcı gelmemiş bir kavmi uyarman için onu sana indirdik. Umulur ki hidayet bulurlar.